Fasık, münafık ve mümin arasındaki farklar nelerdir? Fasık, Allah-u Teala'nın haram kıldıklarını açıkça işleyen insandır. Haramları açıkça işleyen insan fasıktır. Münafık iki kısımdır. Ameli münafık, itikadi münafık. İtikadi münafık Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanındaki 400 münafık gibi. Bizim ülkemizde de şu anda o cins münafıklar var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam orduyu savaşa göndereceği zaman İslam devletinin ihtiyacı olduğunda bütün sahabeler yardım yaparlardı. Sadece münafıklar yardım yapmazlardı. Şimdi siyaset olarak söylemiyorum, vatan olarak söylüyorum biz. Vatan varsa biz varız. Vatan sevgisi imandandır. Cumhurbaşkanı diyor gelin bu zor süreçten geçiyoruz, herkes yardım etsin. Herkes yardım ediyor. O sahabelerin yardım ettiği gibi. Bir tek bu vatana yabancı olanlar, ipleri dışarıya bağlı olan münafık zihniyetli insanlar yardım etmiyor, sulandırıyorlar. Münafık iki kısımdır. İtikadi münafık Peygamber Efendimizin zamanındaki münafıklar gibidir. Ebedi cehennemliktirler. Bir de ameli münafık vardır. Bu da Müslümandır ama münafıkın alametlerini yapar. Mesela işte Efendimiz buyurmuş, münafıkın alameti üçtür: konuşunca yalan söyle. Bir mümin yalan söylüyorsa münafıklık alameti vardır. Emanete hıyanet ediyorsa, efendime söyleyeyim, vaat edip yerine getirmiyorsa kendisine münafıklıktan alamet vardır. Mümin de zaten amentu'nun esasını hepimiz biliyoruz. Amentu billahi ve melaiketi ve kutubi. Allah'a, Resulullah'a, meleklerine, kadere, hayrın şerrin Allah-u Teala'dan olduğuna, ahiret güne iman eden mümindir. Allah ve Resulüne iman eden.